<laughs> Aa işte bu abi. Bunu arıyor sabahtan beri. Ay. Ama Sırpmış. Tamam abi bu olur. Yarısı yok işte. Aa Türkiye. Oğlum bu ne? Lan? Oğlum ne garip konumdu. Şimdi asıl şey şimdi başlıyor. Tamam mı? Az öncekiler birer idmandı. Vaydı. Yarısı yok. Bu matta yarısı görünmüyor. dokuz saniye. Bu ne abi? Bu easy. Belli zaten. Yazı falan da var. Güzel. Oo, bu neden low mu bu? Bu niye böyle? Beynim yandı ama. Anlamadım. Aa oğlum nasıl? Bek ilk defa görüyorum. <laughs> Hoş geldin Kuerna. Aa bu mu? Ben uçtum mu amına koyayım? Yo. Abi zemin ya. Hadi denize atmasaydım daha güzel olacaktı da. Neydi bunun adı? Aa oğlum. Rusya sandım. Bollard var da. Randere fokuslandım bir ancık. Ben böyle giderim. E Portekiz çıkar. Aha. Amanam görünmüyor hiç. Bence de bu. Aa. Nasıl ya? Tamam belli direkt melek her bok belli. Dedin şuralara. Aa bat çıktı bok. Lan üç saniye oynadık şimdi. Hızlı basma telaşına giriyorum otomatik olarak. Anam bu neymiş lan? Yoksa saçma olabilir. Evet bir hiç uymuyordu zaten. Fransa'ymış. Güzel tabi bir adam. Daha Pardon. Yanlış gördüm. Oha. Aa, yaprak mı gördü ya? Direğe bakmaktan ortama bakmaktan yeşil direği var. Ha, abi fokuslanacağım şimdi. Ha, hemen açıyorum fokusu. Oh. Oh my god. Lambolo mu? Boklov ya. Lov sandım yahu. Bastım. Siyah beyaz taşlar. Aha. Dani. Olarda. Şuralar iyi. Oo, daha da çıldırmacalı. Easy. Amerikan işi abi. Çimler de güzel, biraz güney duruyor gibi ama kestiremedim. Oo, ba <gasps> Oo, fake abi. Salt Lake City sakinleri sabah güzel çimenlerle uyanıyor. Abu Blur. Şu mu lan? Yok. Senin olduğun yer daha mantıklı. Oo, Bilo da buraya gelmiş. Güzel. Güzel ayırt etti. Kazandı. Aha. Allah, ben şuraya giderim. Direkt olarak. Ya da Filipin derim. Ve Filipin <laughs> çıkar ve ben kahrolurum ya. Of Allah'ım. Yani şöyle duruyor. Şu tarafları gibi bu bitkiler, ortam ortam. Ama oralar da olur. Oo, bu çöp ne lan? Yollar mollar benziyor T R ama oh, Kuzey Makedonya. O mu lan? Evet o. Karıştırıyor, ben araştırıyorum. Anda da mı sağdan gidiyormuş? Aracı kafamı karıştırıyor bazen. Ne lan? Evet, Lagos bence de. Ağaç. A Aa, Lagos değilmiş lan, tıkladım ya. Benim Lagos'a tıkladım sanıyorum. Aa, yok yok yok. Saçma yerdeyim.
Bir an Asyamsı geldi şu çatı tipleri de ortam oradan çaktım yol mu? Aa, ben sıçtım ya. Güzel tahmin bürodan yetecek mi? Yetmedi. Burası kazandırır Kalamaka. Abi kazandıran yer ya bura. Kalama pardon. Kalamaka değil. Oğlum bu şey ne alakası? Siyah beyaz direkt Portekiz direği. Bunu ben anlamadım. İlk defa gördüm Portekiz'de. Easy yol ve jenerasyon ve ortam ve pek çok şey. Kuzeyiymiş ama. Ağlar taşlar yine. Yani hem buradayım hem şuradayım ama o Boli de mantıklı bu. Aa, oradaymış ya. Harbiden oraymış ya. Lesotho değil mi? Ya abi. E elli elli. Oo. Oo. Love Camp. Oha, kuzey. Bu arada neyse. Hayır. Aa. What is this man? Şile mi? Tabi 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 tabi. Ne yazıyor? Obelisco derken Polonya mı? Let. Ya da var abi bunlardan. Ne abi?
Yani taş var, çimen var, yok bir şey yok ama şuralara andırmadı değil. Ay yapma ya, aman abi. Burada ne var? Direkt mi ya, belli değil. Görünmüyor. Ya Tayland ya Endo giderdim ve Endo çıkardı. Endo gittim. G G.